24 Ocak Salı saat 19 günün gelişmeleriyle ES TV Ana Haber Bülteni'nde birlikteyiz. Değerli izleyenler, gazeteci yazar Uğur Mumcu ölümünün 24. yılında Odunpazarı Belediyesi tarafından düzenlenen etkinlikle anıldı. Büyük katılımın olduğu etkinlikte Uğur Mumcu'nun anısına şiirler okundu, gökyüzüne beyaz güvercinler salındı.
24 Ocak 1993 yılında aracına yerleştirilen bombanın patlaması sonucu yaşamını kaybeden araştırmacı gazeteci Uğur Mumcu adını taşıyan parkta anıldı. Anma etkinliğine CHP milletvekilleri Utku Çakırözer ve Gaye Usluer, Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen, Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt, CHP İl Başkanı Sinan Özkar, sendika ve sivil toplum örgütleri yöneticileriyle birçok vatandaş katıldı. Anma töreni ilk olarak saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Ardından Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt bir konuşma yaptı.
Bugün Uğur Mumcu'yu minnetle ve saygıyla anarken onun yazdıkları, onun söyledikleri ciddi anlamda bizim önümüzde rehber olmalı. Onun cinayetiyle ilgili soruşturmayı ya da davayı sonuçlandırmayı büyük bir hedef olarak koymalıyız ama yakın hedefi de yine Uğur Mumcu'nun bize işaret ettiği yolla aşmalıyız.
CHP Eskişehir Milletvekili Utku Çakırözer ise şöyle konuştu.
Uğur Mumcu'nun anısını yaşatma konusundaki çabalar için teşekkür ediyorum. Hem de değerli başkanımız Kazım Kurt'a böyle bir anıtı geçen yıl hizmete soktuğu için ve Uğur Mumcu'nun anısını gelecek kuşaklara, onun düşüncelerini, onun mücadelesini gelecek kuşaklara anlatmamıza vesile olduğu için teşekkür ediyorum. Umut ediyorum ki Uğur Mumcu'yu önümüzdeki yıllarda daha özgür, daha demokratik, gazetecilerin cezaevinde olmadığı, öldürülmediği, şiddete maruz kalmadığı bir Türkiye'de anarız.
CHP Eskişehir Milletvekili Gaye Usluer de konuşmasında şu ifadelere yer verdi.
Türkiye faili meçhuller ülkesi. Hala faili meçhuller devam etmekte. Bu anlamda 24 Ocak sevgili Uğur Mumcu'yu anma, hatırlama hepimiz için son derece önemli. Buradaki anıt Türkiye'de ilk. Buradaki anıtın benzeri yok. Buradaki anıt tek. Bu nedenle sevgili Odunpazarı Belediye Başkanımız Kazım Kurt'a bir kez daha teşekkür ediyorum. Çünkü benzeri olmayan, eşi olmayan bir anıt var burada. Hiç unutmamak için, hep hatırlamak için, canlı canlı hatırlamak için.
Son olarak Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen söz aldı. Uğur Mumcu anıtının özgürlük, dürüstlük, bağımsızlık sembolü olan bir anıt olduğunu söyledi.
Kurtuluş Savaşı'nın üç büyük harbinin ilki burada yapıldı. Ve İnönü'nde, hudutlarımız içerisindeki İnönü'nde, ilçemiz olan İnönü'nde şehitlerimiz, şehitliklerimiz var. Aslında şehir merkezinde de bu yeni bir şehitliktir. Özgürlük, dürüstlük, namus, haysiyet ve bağımsızlık sembolü olan bir anıttır. Ve aynı zamanda bu sembolünün yanı sıra insanların bu güzel duyguları bütün vatandaşları, bütün insanlık için isteyenlerin nasıl vahşice katledildiklerinin örneği olan bir anıttır.
Konuşmaların ardından Uğur Mumcu anısına şiirler okundu.
Utanmadılar insanlıklarından, utanmadılar erkekliklerinden. Hücrelere atıldık ey halkım. Unutma bizi.
Ardından Uğur Mumcu anıtına kırmızı karanfil bırakıldı ve barışın simgesi olan beyaz güvercinler uçuruldu.